Hatay'ın İskenderun ilçesinde öldürülen yedi aylık hamile anne ve iki çocuğunu öldüren zanlı tutuklanarak cezaevine gönderildi. İskenderun ilçesinde yaşayan yedi aylık hamile olan otuz üç yaşındaki Selma Abacı ve çocukları iki yaşındaki Sait Kerim Abacı ve bir yaşındaki Hamza Azat Abacı, Turgay K isimli şahıs tarafından av tüfeğiyle vurularak öldürülmüştü.
Pişman mısın?
Jandarma ekiplerinin sıkı takibi sonucu yakalanan şüpheli gözaltına alındı. Adliyedeki işlemlerinin ardından zanlı T K tutuklanarak cezaevine gönderildi. Anne ile iki çocuğunun cesetlerinin toprağa gömülü halde bulunmasının altından evlilik dışı ilişki çıktı. beş gündür kayıp olarak aranan yedi aylık hamile anne Selma Abacı ve iki çocuğu jandarma ekiplerinin dedektif gibi iz sürmesiyle yaylada toprağa gömülü halde ölü olarak bulundu. Katil zanlısının öldürdüğü çocukların babası olduğu Selma Abacı ile evlilik dışı ilişki yaşadığı ortaya çıktı. İskenderun ilçesinde yaşayan ve yedi aylık hamile olan otuz üç yaşındaki Selma Abacı ve çocukları iki yaşındaki Sait Kerim Abacı ve bir yaşındaki Hamza Azat Abacı'dan beş gün haber alınamaması üzerine JASAT ekipleri Turgay K'yı fiziki olarak takibe aldı. Dedektif gibi iz süren ekipler takip sonrası şüpheli şahsı gözaltına aldı. JASAT ekiplerinin başarılı sorgu çalışması sonucu Turgay K, hamile anne ve iki çocuğu öldürdüğünü itiraf etti. Jandarma ekipleri şahsın cesetleri bıraktığını söylediği bölgeye giderek yaptığı aramada hamile anne ve iki çocuğun cansız bedenleri Bitişik Mahallesi Demen Yaylası'nda çukura gömülmüş halde bulundu. Av tüfeğiyle vurulduğu tespit edilen cesetler olay yeri inceleme ekiplerinin yaptığı çalışma sonrası morga kaldırıldı. Öte yandan katil zanlısı Turgay K'nın Selma Abacı ile evlilik dışı ilişki yaşadığı ve öldürdüğü iki çocuğun babası olduğu ortaya çıktı. Kan donduran detayların odağındaki katil zanlısı tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Pişman mısın?